Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni arabam geldi. Onu test edeceğiz. Yani yapacağız. Arkadaşlar. Bir dakika. Evet arkadaşlar, ürünümüzün kumandası, yani arabamızın kumandası. Buradan sağa sola çevriliyor. Buradan hareket ettiriliyor. Böyle basınca ileri. Şöyle basınca geri gidiyor. Arkadaşlar. Arabamız böyle. Şurada yedek lastiği var. Şöyle arabamız. Lastikleri böyle işte. Öbür lastikleri de böyle. Yani böyle kumandayı incelemeye gelirsek. Kumanda çok güzel. Bakın arkadaşlar. Of. Evet arkadaşlar, bu ürünü tanıttım. Ve bu ürün benim kardeşim de var. Kardeşime gelmedi. Arkadaşlar, ürün tanıtımımız bu kadardı. Daha fazla videolar için daha fazla videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.